İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında ekran bölme, küçük pencere nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından gelişmiş özellikler kısmına giriyoruz. Buradan çoklu pencere kısmına giriyoruz. Buradan bölünmüş ekran için kaydırın bölümü var. Bunu aktif ettiğimiz zaman aşağıdaki aşağıdaki navigasyon kısmından iki parmağımızı kaydırdığımız zaman ekran bölünecektir. Bu şekilde ekran bölmeyi kullanabilirsiniz. Açılır pencere görünümü kısmından ise bunu aktif ettiğimiz zaman sağ taraftan veyahut sol taraftan parmağımızı kaydırdığımız zaman küçük pencere açılacaktır. Bu şekilde küçük pencere açma özelliğini kullanabilirsiniz. Üstteki bölümün, üstteki kaydırma bölümünün boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde kayan pencere özelliğini son uygulamalar kısmından da kullanabilirsiniz. Buradan herhangi bir uygulamanın üzerine basılı tutarak bu uygulamayı kayan pencere şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bölünmüş ekran görünümünde açabilirsiniz. Aynı şekilde buradan seçenekler menüsünü sabitlemesini kaldırabilirsiniz. Buradan bu özellikleri aktif edip kullanabilirsiniz. Buradan bölünmüş ekran görünümünde tam ekran bölümü var. Buradan bunu aktif ettiğimiz zaman alttaki navigasyon tuşları kaybolacaktır. Kapattığımız zaman ise navigasyon tuşları geri açılacaktır. Bu şekilde ekran bölmeyi ve kayan pencere özelliğini kullanabilirsiniz. Eğer bazı uygulamalarda bu özelliği kullanmakta sıkıntı yaşıyorsanız gelişmiş, gelişmiş özelliklerden Labs bölümüne giriyoruz. Buradan tüm uygulamalar için bu özelliği aktif edebilirsiniz. Bu şekilde bütün uygulamalarda bunu kullanabilirsiniz.